Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. ErayCraft'ın ikinci serisi oynuyorum. Bu arada tohumu göstereyim size. Ee, tohum bu. Bu da bakarak siz odanızı kurarsınız. Bu arada dediğim gibi dört köyün olduğu şeyi göstermeyi unutmuşum size. Onun da tohumu bu. Siz videoyu durdurup bakarsınız. Hemen ErayCraft ikiye giriyoruz arkadaşlar. Evet. ErayCraft ikide e, yine yani demir arayışına giriyorum. Bu bölümde de devam edeceğiz. yedinci bölüm. Bu arada elli abone özel video gelecek. Yani zamanını bekliyorum. Belki biraz sonra çekerim, bilmiyorum. Bugün de çekebilirim. Yarın da olabilir ama yarın son tarih arkadaşlar. Bugün çekemezsem yarın kesin çekeceğim. Bu arada slime'ı gördünüz. Ee, burada neler vardı ya? Ha, biz burada kalmıştık en son. Oo, buradan aşağı inmek çok sıkıntı. Ben bir ilerleyişe gireyim. Kazma kırılacak çünkü. Yukarı çıkmam gerekiyor ve çıkışım nerede benim? Heh. Kazmam kırıldı, kırılacak. Hemen hızlı bir şekilde e, tam gaz ileri yukarı çıkalım. Orada on seviyeyiz. Umarım akşam değildir. Tamam. İstediğim oldu. Akşam değil bu arada. Gelmiş şey. Hepsini elmasla istiyor biliyorum ama bir bakalım biz yine de. Zaten hiçbirini almam. Hemen tarlaya bakmayacağım. Bu arada şurada domuzları görüyorsunuzdur. İki tanecik yakaladım. Ee, hemen en son şu etleri pişirmişiz. Demirleri atıyorum. Demir var mı? Oo, dört tane demir var aslında. Birkaç işe girebiliriz. Bu arada şu raylar benim işime epey bir yarar. Ben bu rayları alayım. Hatta şu elmaları şöyle koyalım. Yani bunlar epey işime yarar diye alıyorum. Bunlar gereksizler. Şunları atalım. Üzerimden epey bir temizlemem gerekiyor bunları. Ya, şu yayları, rayları da şöyle koyabiliriz. Tamam. Aslında her şeyimiz hazır. Hızlı pişti. Başka pişirmemiz gereken bir şey yoksa ee, hemen Benim çubuk yapmam gerekiyor. Ve hemen güzelimden bir kazma alalım. Şöyle bir kalsın. Direkt kullanmayacağım. Bu arada tarlamıza da bir bakalım. Epey olmuş. Neyse ben bunu sonra hallederim. Bir mağaraya girelim. Burası ne böyle ki? Hatırla, hatırladım galiba da. Burada bir şey var. Ha, benim asım tamam. Uzun zamandır girmediğimden dolayı unutmuşum. Bu arada seviye şu anda altmış, altmış, elli. En alt seviyeye kadar inmem lazım. on iki, on bir, on ikiye kadar. Epey bir inmemiz gerekiyor aşağıya. Zaten biz bu konumda bile epey aşağı inmişiz. otuz üç. Buradan gidemeyiz. Buradan gidemeyiz. Heh, kırıldı. Oo, orada da mağara devam ediyor. Bu arada kazmamızı hemen alalım. Kırılmasını bekliyordum. Bir saniye. Aa. Oo, bir dakika. Şurayı kapatalım bir. Şurası kalsın. Oo, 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 oo. Hiç girmeyeceğim. Hiç girmek istemiyorum buraya. Hiç girmek istemiyorum. Çok kötü bir yere denk geldik. Bu arada siz de sesleri epey bir gıcık etmiştir. Ama arkadaşlar. Aha. Slime zıplamış gelmiş buradan. Ya gideyim mi kardeşim ya? Slime'larla savaş yapıyoruz resmen. Gelin. Tamam gidin, defol gidin ya. Bunlar yüzünden madene giremiyorum ya. Çok geniş bir mağaraya denk gelmişim. Şuradan en alt seviye kadar ineceğim. İnşallah yine bir maden denk gelmez. Yoksa tekrar başka yerden epey kazmak zoruma gider. Bu arada demir. Hemen alırım. Bir tanecik. Oo, süper. Bir sürü demir çıktı. Ee, şunları falan bir almamız lazım. Güzel.
Şuradan devam edelim. Bu arada hemen bir meşale. Meşale yapmam gerekiyor. Neyse ki kömürümüz var. Yeterince kadar. Evet, su geldi. Yani delirdiniz mi ya? Yani istemiyorum arkadaşlar. Burada su var, olmaz. Burada. Buradan bir de devam edelim. Pek fazla bir şey yapamadık. Ama e, artık güzel yerlere denk gelmek istiyorum. Meşaleyi koyalım. Umarım madene denk gelmedik. on bire kadar inelim. Videonun başlığı çıkması lazım. Uzun bir video oldu. Çıksın istiyorum videonun başlığı. Bu arada şey unuttum ben. Kömür yapmayı. Ee, hemen iki dakikada yaparız kömürü, sıkıntı değil. Şu an kadar yeterince bu kadar yeter, dört tane. Bu kesinlikle. Sesleri kayboldu. Güzel oldu. Sesleri kayboldu. Yürüyelim. Arkadaşlar elmasa çok yaklaştık. on dörde kadar indim. Bu arada redstone buldum. Videonun başına çıkmış oldu. Bir sürü redstone. Arkadaşlar bir sürü rayımız var. Çok güzel bir sistem bizi bekliyor. Neyse artık videoyu bitirebiliriz ama ee, videoyu arkadaşlar bitirelim artık. Epey geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.